Yine bir ünlü egzersiziyle buradayız. Yine Koreli bir ünlünün egzersizini yapacağız. TWICE grubundan Momo. Momo'yu seçmemin sebebi de şu. Bir dönem çok ince olduğu için yine body shaming'e maruz kalması. Ama sonra kilo alıp tekrar body shaming'e maruz kalması. Yani ne yapsa yaranamamış bu kız Koreli halka. Ve en sonunda kendi böyle çok güzel spor rutini oturtmuş. Çok fazla eğer sporla haşır neşir değilseniz ve böyle Momo gibi kilo alıp verme dengeniz sabit değilse siz de bunu uygulayabilirsiniz. Çok zor değil zaten, kolay. Şimdi hemen başlayacağız. Biraz da garip bir rutini var ama olsun, denemiş olacağız. Önce hip roll yapacağız. Kendisi arka arkaya 3 set yapıyor. 1 dakika. Ama ben hareketlerin devamını yapacağım için biz bütün egzersizleri 45 saniye yapacağız. Hazırsan plank'tesin. Yana doğru bükül.
Me go. Guess I didn't know it would end this way. One drink too much and I could see your face. Why did I let you go? How could I let you leave? Will I ever see you? And do you think of me? Love, let me go. 'Cause I've been holding on for far too long. I've been fighting and keeping strong. Now you just gotta let me go. Time wash away every feeling that can cause me pain. All these memories I can't escape.
Son. Bir 10 saniye kollarımı dinlendireyim. Bundan 2 tane daha yapacağız. O zaman devam.
So now I'm moving on. I don't wanna feel the same, so love, just let me go.
What an irony. My mirror shows the other side of me.
Son.
Keşke bir daha Kore şarkısı koyabilsem. Bir tane daha kaldı. Bir tane daha yapacağız. Sadece bu kısım bile yeterince yorucu zaten.
I'm not binary.
Son. Gerçekten bravo yani. Buraya kadar yapabildiyseniz. Şimdi geri kalan hareketleri yapacağız. <clears throat> Güzel bir prayer mekik yapacağız. Bacaklarım omuz hizamda açık. Ellerini uzat. Uzat, uzanabildiğin kadar uzan ve geri çek.
What an irony. My mirror shows the other side of me. All these ones and zeros, nothing in between. But there's so much more to me than eyes can see. Than eyes can see. I'm not binary.
Son, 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 son. Süpersin. Şimdi oturacağız. Kalçamızın üzerindeyiz. Oturduğumuz yerden bicycle crunch yapacağız. Önce dengeni bul. Daha sonra sağa sola. Dengeni bozmadan dön.
What an irony. My mirror shows the other side of me. All these ones and zeros, nothing in between. But there's so much more to me than eyes can see. Than eyes can see. I'm not binary.
2, 1. Huh. Toe touch. Dokun. Güzelce burayı sıkıştır. Ve serbest bırak.
Get some kilos in the Chevy. Slide a dial low, hitting heavy. Take your time, let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady. Open for plans tonight. Lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you. Lord, give me life to find. I long for your company. Oh, girl, your love for me is a part of me.
Bir tane daha. Ay. Ay. Son hareket. Kolay bir şınav yapacağız. Kollarım omuz hizamda. Çok geniş değil. Çok dar da değil. Tam omuzumuzun hizasında. İndim. Kalk. Geri gel.
Slide a dial low, hitting heavy. Take your time, let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady. Open for plans tonight. Lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you. Lord, give me life to find. I long for your company. Oh, girl, your love for me is a part of me, my biology. Самолет несет меня.
Bir tane daha. Kalk. Huh. Harikasın.
Nasıl? Karnım kaslanmış mı? Ben çok beğendim bu egzersizi. Hem yani sadece baştaki hareketler hariç onu tek sefer yaparsanız çok güzel ve komple vücudunuzu çalıştırabileceğiniz, kardiyo olarak kullanabileceğiniz de güzel bir egzersiz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda daha görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.
For me, it's a part of me, my biology.